Hepinize merhaba arkadaşlar. Şerife ile Her Açıdan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne kompostosu yapacağım. Yazın toplayıp attığımız vişneleri dolaba, kışın da değerlendiriyoruz. İsterseniz başlayalım. Yazdan koymuş olduğum vişnelerimi tencereme alıyorum. Üzerine bir litre suyumuzu ekliyoruz. Ardından bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve güzel koku vermesi için bir çubuk tarçın atıyorum. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kompostomuz hazır. Ben böyle sunum yaptım. Dilerseniz siz de başka şekillerde sunum yapabilirsiniz. Biz şekeri kendi damak zevkimize göre ayarladık. Dilerseniz sizler de tadına bakıp istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu tarifi yaz kış deneyebilirsiniz. Herkesime ikram edebileceğiniz bu içecek tam bir sağlık deposudur. Videoyu bitirmeden önce size bir sorum olacak. Hoşaf ile komposto arasındaki fark nedir? Cevabı yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, tarifi denerseniz eğer düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayınız.